Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Uzun süredir videoyu çekemedim, evet. Son videomu zaten anlatmıştım. Vatan Yolu ekibinden. Kendimin de kurucu olduğu sayfa. Gurbetçilerimize önderlik yaptığımız bir sayfa. WhatsApp yolcu grubumuzdan destek verdiğimiz bir sayfa için çekime gitmiştik. Çekimimiz güzel geçti. Ama evet. Dediğim gibi çekime gitmiştik. Çekimden geldik. Çekimden geleli yaklaşık bir ay oluyor. Çekimden geldikten sonra videoyu ben hazırladım. Videomuz zaten bunu büyük ihtimal pazar akşamı, yani yarın akşam yükleyeceğim. Yine haftalık videolar çekmeye çalışacağım. Gün içinden İsviçre hakkında sorularınız varsa motorumu açtırdım. Hava uygun olursa Zürih merkezde turlamaya gideriz. Birazcık aksiyon dolu şeyler yaşarız belki Zürih'te. Bunları çekmeye gideceğim. Birazcık vatan yolundan çekim hakkında edindiğimiz bilgiler, tecrübeler, bunlara anlatalım. Sen çekimi şu an motorun üstüne yapıyorum. Daha sonra buna da, konuya da değiniriz. Ama burada şunu diyeyim. Videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın ki merak ettiğiniz şeyleri sorularda belirtirseniz bunları da size tek tek aktarabilirim. Çekime biz İsviçre'den çıktık. Cuma günü. <clears throat> Ondan sonra Viyana'ya gittik. Viyana'da diğer arkadaşımız Serdar geldi. Uçakla o Belçika'dan geldi. Selçuk abi Nyon tarafından geldi. Araçla buradan birlikte yürüdük Viyana'ya. Viyana'ya giderken Bregenz üzerinden geçtik. Biz Münih çevre yolunu kullanarak Passau yakınlarından Avusturya'ya girip Viyana'ya devam ettik. Viyana'da bir gece geçirdik. Biz olduğunca gündüz çekimler yapmaya çalıştık. Ki yani gece karanlıkta çektiğimiz görüntüler ne kadar kaliteli veya ne kadar bilgilendirici olabilir diye düşündüğümüz için olduğunca gündüz çekim yapmaya çalıştık. Sadece Romanya'nın bir son kısmı birazcık geceye denk geldi. O da yani ister istemez planladığınız şekilde ilerlemiyor. İşte röportajlarımız oldu kamyoncularla. Ondan sonra konaklanabilecek yerleri çektik arada ama bizim için o saat daha erken dedik ki devam edelim. Güzel bir restoran bulduk, sahiplerinden tanışma imkanımız oldu. Şuradan şöyle hemen sağa atalım kendimize.
Evet, Romanya'ya kadar gittik. Zaten genel olarak yani Sıla yoluna diyeyim artık, vatan yoluna kat edenlerin çoğu şeyi biliyor. Macaristan, Sırbistan, Hırvatistan güzergahını biliyor. Zaten bu yollarda fazla anlatılacak bir şey olmuyor genelde. Ama tabii yazın giderken de ben yine sizler için kendi kanalıma ara ara videolar çekeceğim. Yine bir video çıkarmaya çalışacağım. Çünkü yine de merak ediliyor. İlk defa gidecek olanlar oluyor. Güncel videolar geziyorlar. Onlar için çekimler yapacağım. Şimdi Macaristan'dan yani Tompa ile Röszke sınır kapısına yaklaşık bir 30-40 kilometre kala zaten Romanya için yolu ayırıyor. Arad, Nadlak kapısından geçmeniz için. Buradan girdikten sonra Vidin Kalafat istikametine gidecekseniz yaklaşık sadece bir 140 kilometrelik otoban kısmı var. Geri kalan kısmı bölünmüş yol. Yani yollar fazla bozuk diyemem aslında. Tabii buradaki Avrupa diye bir yol yok. Bozukluk var, ağır vasıtalar kullanıyor güzergahı çoğunlukla. O yüzden deformasyonlar mevcut ama yani biz orayı kötü yol olarak gördük. Tabii ondan sonra biz Vidin'e ulaştıktan sonra Vidin'de konakladık. Bölünmüş yolda Romanya'da şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Biz sezon dışı gittiğimiz için daha çok kamyon vesaire tır vardı yollarda. Yazın tabii ekin zamanı falan bu insanlar da tarlayla uğraşıyor o bölgede yaşayanlar. Traktörle yola çıkıyorlar, kamyonlar yolda oluyor. Tam sollama yapacaksın. 80'lik yolda tır da 80'den gidiyor ama sen sollamaya çıkıyorsun. İster istemez 100-120'ye tam beklenmedik anda elinde radar silahından bekliyor oluyor polisler. Yani bunu tırcı abilerimize söyledi. Onlar da çok ceza yemiş bu sebeple, işte traktör sollarken vesaire. O yüzden buna dikkat etmeniz gerekiyor sollarken. O güzergahı kullanacaksanız da olduğunca gündüze denk getirmeyi, daha doğrusu Romanya'yı böyle tam sabah ayarkana girebilirsiniz, sorun yok. Çünkü gün içinde giderken ilk başta zaten düz ormanlık yol yok. O Halefoğlu vardı bizim işte tanıştığımız yerde. Halefoğlu'ndan sonra yol artık dağlık, virajlık olmaya başlıyor. Bulgaristan tarafına girdikten sonra ilk başta yol daha düzgün gözüküyor. Otoyol çalışması var. Şansımıza da motorla çıktık, yağmur başladı. Yanında yağmurluk yok, hiçbir şey yok. Yukarı baktığım zaman siz görmüyorsunuz ama tam üstünde kara bulut var ve önümüz açık. Şu riski alıp bence devam edelim biz videomuza. Kameramız güvende.
Halefoğlu'nun sahiplerinden tanıştık. Oradan sonra yollar bozuluyor. Vidin'e girdik. Konakladık. Ertesi gün sabah yine gündüz yola çıktık. Zaten Vatan Yolu videosunun linkini buraya ekleyeceğim. Yani şu an tam yukarıdan da çıkıyor olabilir. Info kartı, yani sağ üstten onun linki de çıkıyor olabilir. Arkadaşlar gidin izleyin, yani şu an benim anlattığım sadece kısa bir özet. Orada detaylı şekilde çektik. Gerektiği yerde araçtan inmeye çalıştık. Otoban kenarı olsun. Sizlere bu bilgileri gerçekten canlı canlı detaylı şekilde çekebilmek için bayağı uğraştık. Tabii bizim de ilk deneyimimizde hatalarımız olabilir. Ama illaki beni tanıyanlar, beni takip edenler, Vatan Yolu'nda takip ediyorsa o video içerisinde bir çekilişimiz var. Sadece benim takipçilerim özel. Ben buradan çekiliş şartlarını söyleyeyim. Vatan Yolu YouTube sayfasını takip edip videoyu beğenerek, yorum yaparak bir ay sonra çekiliş olacak. Yani 18 Mayıs'tan yayınlanıyor. 18.06 tarihinde çekilişimiz olacak. Şanslı 10 kişiye beyaz ve kırmızı birer tane sticker ve bir tane de anahtarlık hediye edeceğiz orada. Geri yol konusuna dönecek olursak, yolda Bulgaristan'da biz E79 yolunu kullanmaya çalıştık. Ki orada da Mezdra yolunda yol çalışması olduğu için bir ara yola sevk ettiler. Yani eski Balkan, eski Sovyet yollarından kalma bir yola benziyordu. Çukurlu, virajlı, düşük. Basık arabalar orada çok sorun yaşar. Ayrıyeten ince yanaklı lastikli araçlar çok sorun yaşar. Ve gümrük yok diye düşünmeniz hani çok büyük bir hata olur. Gümrükler hala aktif olarak duruyor. Yani tabii Romanya, Macaristan arasındaki gümrük kapısı kalkmış durumda. Yani hiç kulübe falan yok ama polisler duruyor. Bu Schengen'e katılmanın tek kuralı, yani Schengen'in getirdiği tek kolaylık pasaport kontrolünün olmaması, ama ülkelerin giriş çıkışında hala gümrük memurları sizi durdurup gümrük kontrolü yapabilirler. Yani yanınızda getirip götürdüğünüz şeylere kontrol edebilirler. Avrupa içerisinde seyahat ettiğiniz sürece zaten para konusu falan fazla sıkıntı olmuyor biliyorsunuz, ama yine de gümrük kontrolleri olabiliyor. Yine bu güzergah üzerinde fazla konaklayacağınız, benzin alabileceğiniz yerler yok. Tırcıların da tavsiye ettiği şekilde Romanya'da sadece Rompetrol'den, otoban kenarındaki Rompetrollerinden akaryakıt almamızı tavsiye ettiler alacak olursak. Yoksa da yani olduğunca durmamaya, almamaya gayret göstermemizi söylediler. Çünkü zaten o güzergahı kullandığınızda sizler de göreceksinizdir. Yani fazla bir şey yok, yani böyle güven verici bir benzinlikler yok. Hep böyle köy arasındaki işte bir pompalı, iki pompalı benzinlikler, çoğunun işçi yok, kartla ödeme Yani pek iç açıcı değil. Yani durup dinlenebileceğiniz alanlar da aşırı şekilde kısıtlı. Hep ormanlık alanlara yakın, köylerin içinde hani rahat uyuyamadıktan sonra, dinlenemedikten sonra durmanın hiçbir anlamı yok. O yüzden olduğunca Macaristan'da dinlenip öyle devam etmeniz veya Vidin Kalafat güzergahını kullanacak olanlar Timoşiri şehrinde bir otel tutup orada konaklayıp ondan sonra dinlendikten sonra yollarına devam etmesini tavsiye ediyorum ben şahsen. O güzergahı kullanmanızı tavsiye etmiyorum ama. Daha sonra ne yaptık abi? Biz A2 otobanından, yani bu Burgaz otobanından değil de şu an aklıma gelmiyor. Motorun üstünde de telefondan bakmam birazcık zor. İşte A2 otobanından tekrar Sofya istikametine döndük. Yani Sofya'yı bir denge olarak geçmiş oluyorduk. Çünkü diğer yol hep dağlık, hep virajlı. Yine burada biz değil de bu geçtiğimiz hafta Ahmet Sertaş o güzergahı kullandı. Güzel dedi, şey dedi ama o da diyor ki olduğunca gündüz geçin, gece tehlikeli olabilir. Virajlı olduğu için tabii biraz da dağlı yol, vakit kaybı. Yani diğer öbür Mezra yolu açıldıktan sonra zaten hani en düzgün yol orada olacak, o güzergahta olacak. Tırcılar da diyor ki bir an önce açılsın, biz de zaten o güzergaha olacağız. Mezra tarafından sonra da Sofya'ya kadar zaten hep duble yol olacak. Hani bu da ne anlama geliyor? Ha, otoban değildir belki ama yine 110 100'le gidilebilecek bir güzergah olacağı için zaman kaybını da geri dengelemiş olursunuz. Şunu kaldırayım. Öyle de şey olmasın. Ondan sonra Bulgaristan'dan biz Türkiye Edirne'ye kadar devam ettik. Edirne'de 2 gece konakladık. Zaten akşamüstü ikindi ezanından Türkiye'ye girdik. Akşamüstü işte anca otele yerleşelim vesaire diyesi 2 gece kaldık. Bir günümüzü Edirne'de gezerek geçirdik. Ertesi gece de dinlenip tekrar yola çıktık. Pazarkule Gümrük Kapısı'nı kullandık. Aslında diğer arkadaşlarla istişare yaptık. Benim niyetim yani Pazarkule değil de İpsala Makedonya güzergahını çekmek. Çünkü Pazarkule aslında o kadar zor bir güzergah değil. Pazarkule'den giriyorsunuz, yaklaşık 30 kilometre sonra Kapıkule'den gelen otobandan birleşmiş oluyorsunuz. Yine burada duyduğuma göre veya yazılanlara göre Pazarkule'de fazla kontrol olmuyor. Çünkü Pazarkule direkt Avrupa'ya açılan ilk kapı değildi. Çünkü Bulgaristan Schengen'e dahil değildi. O sebepten dolayı ne oluyordu? Bir gümrük daha geçiyordunuz, yani pasaport gümrüğü geçiyordunuz. Şu an Bulgaristan'da Schengen'e katıldığından dolayı Türkiye'den Yunanistan'a girdiğiniz zaman bu da Avrupa'ya açılan ilk gümrük kapısı olarak gösteriliyor. Ve bu insanlar kontrollerini birazcık ağırlaştırmış gibi duruyordu. Bizi durdurdular, bayağı kontrol ettiler. Yani gönül isterdi ki orada her şeyi an be an çekelim. Kamera bayağı bir yürüdü, konuşmalar duyuluyor vesaire ama her şeyi çekme imkanımız yok. Sonuçta bunlar gümrük memuru, gümrük alanında çekim yapmak yasak, izine tabi. Önümüzdeki herhalde Azerbaycan'da bayağı sesli müzik dinliyor. Tamponlardaki renkler de birazcık onu gösteriyor. Dediğim gibi orada bayağı bir kontrol edildik, şey yapıldı. Daha sonra güzel bir istişare şekline döndü bizim kontrolümüz. Memurlarla sohbet, muhabbete döndü. Yani kontrol bitti, biz hala adamlarla sohbet, muhabbet ediyorduk. Sizler için bilgi alıyorduk. Ve şunu dedi, araç başı en fazla 4 litre zeytinyağı, yani araç başı, kişi başı değil. Kişi başı 2 paket, 2 karton sigara değil. Yani sadece 2 paket, yani yolda tüketebileceğiniz kadarına aslında izin veriyorlar. Yani şunu söyleyebilirim. Sigara almayı düşünüyorsanız Hırvatistan üzeri gelecek olanlar Hırvatistan'dan da alabilir. Hırvatistan'da fazla pahalı değil diye biliyorum. Macaristan'daki fiyatları pek bilmiyorum. Yani bu ülkelerden de alabilirsiniz. Ha, tabii Türk sigarası diyorsanız yani uçakla dönerken veya uçakla gittiğinizde alacaksınız. Geri kalanını sadece güzergah üzerinden almanız gerekiyor. Evet, buradan bu yolu da çektik. Yani Bulgaristan'a bağlantı yolunu. Bulgaristan'dan sonra aslında Sofya'ya geldik. Sofya, Kalotina arasındaki yol yapımı, yani Dimitrovgrad, Sırbistan, Bulgaristan gümrüğünün arasında bir yol yapımı var biliyorsunuz. Bu döner kavşak var Sofya'nın meşhur. Oraya geldik. Yani oraya gelmeden önce aslında yolu ayırması gerekiyordu. Yine başka bir yani sosyal medya haber kanalı diyeyim artık. Yani çünkü televizyonda yayın yapıyorlar mı bilmiyorum. Onlar geçen sene çekim yapmış. İşte 12. ayın sonunda biteceğini, 2024 12. ayın sonunda biteceğini söylemişlerdi. Ya biz gittik, yani bayağı bir yol çalışması vardı. Yani asfalt çalışması değil. Çünkü asfalt çalışması olsa derdim ki tamam yaza belki bir ihtimal yetişir ama asfalt çalışması dahi yoktu.
Yol çalışması hala gözüküyor. Tabii gözükmesi de bir sevindirici haber. Çünkü bu sene bitmese bile seneye bitecektir artık diye umut ediyorum. İnternetten baktığımızda doğru dürüst bilgiye ulaşamıyoruz. Yani Bulgaristan'da bu gerçekten çok zor. İsviçre'de mesela, ben İsviçre'de yaşıyorum. İsviçre'de bir inşaat gördüğüm an internete giriyorum, işte şu sokakta, şu caddede veya şurada yol çalışması var. Ne zamandan ne zamana kadar planlandı, ne zaman bitecek. Adamlar A'dan Z'ye her şeyi yazıyor. Ördekler gidiyor. Aralarına girelim. Bunlar bir de birbirine bekler. O yüzden bu yavaşlar şimdi iyice. Sollarız belki. Ya o yüzden yani yine o göbeği göreceğiz. Yine Ahmet Sertaç. Ahmet Sertaç'ın ismini açık şekilde anabiliyorum. Çünkü bizim sayfamızdan sorun olmayan, bizim gibi düşünen bir sayfası, bir grubu var. Desteklediği bir grup var. Aynı şekilde biz de devamlı istişare yapıyoruz, görüşüyoruz. Yani ben direkt kendim şahsen görüşmüyorum. O Serdar dediğim arkadaş o arada ara ara Ahmet abiyle görüşüyor. Ama o yönden onun reklamını yapmaktan hiçbir şekilde gocunmuyorum veya ismini anmaktan gocunmuyorum. Böyle insanlara her zaman anlatırım ama diğer Sıla Yolu sayfalarına bu şekilde kefil olamam. Kendim de biliyorsunuz ki başka bir gruptaydım. İsmini vermek istemiyorum şu an tekrar ama yani yaptıklarını sonradan öğrendiklerimiz zaten bize kendi grubumuzu kurmaya, gerçekten Allah rızası deyip Allah rızası için yaptığımız bir şey için bu yolda devam ediyoruz biz. <clears throat> İşte anlatırken nerede olduğumuzu unuttum. Ben yolu anlatmaya devam edeyim. İşte Bulgaristan'da işte döner kavşaktaydık. Döner kavşağa İstanbul tabelasını koydu Ahmet abigil. İşte 3. çıkışı kaçırmamamız için. Bu ilk senelerde çok oluyordu. Yine kaçıranlar oluyor mu bilmiyorum ama oluyorsa bu tabelayı takip edebilirler. İstanbul veya Sırbistan tarafından gelip döner kavşağa geldiklerinde akıllarına şunu tutsunlar. Birinci, üçüncü çıkıştan, yani birinci değil, ikinci değil, üçüncü çıkıştan sol tarafa, kavşaktan sola dönüyormuşçasına döneceksiniz. Ondan sonra zaten işte Burgas, Dimitrovgrad, yani Dimitrovgrad diyorum, Burgas otobanı veya Plovdiv otobanı, Svilengrad otobanı diye takip ediyorsun. Bazen arada İstanbul falan yazıyor ama hani ülkenin kendi şeylerinin, bir de şuna dikkat edin. Yani insanların kendi şeyleri olduğu için yani yazı karakterleri, işte bu İngiliz yazı karakteri dediğimiz şey Avrupa'da kullanılan, bazı milliyetçi kişiler onlara tabelaları söküyor, şey yapıyor.
Yani buna dikkat edin. Ondan sonra Sırbistan'a doğru biz devam ettik. Sırbistan'a gelirken yıllardır zaten ben de şey alıyordum. İşte ilk girdikten sonra Türkiye dönüşünde büfeden veya gidişinde ilk OMV benzininden hazır kart alıyordum internet paketinden. Ama bu seneden itibaren ne oldu abi? Kalktı. Yani daha doğrusu alabiliyorsunuz ama pasaporta işlenmesi gerekiyor. Biz deneme amaçlı Serdar'ın kimliği verdik. Serdar pasaportu elinde değildi hemen. Hemen kimliği verdi. Dedi ki ya hemen dedi hayır, pasaporta işlenmesi gerekiyor. Sırp vatandaşı değilseniz. Bizim pasaportlardan birini ver. Selçuk abininkini verdik. Evet. Selçuk abi verdi, işlendi. Devam edildi. Yani sezonda kalabalık olmadığı için kadın bize bütün işlemleri yaptı. İşte telefonda hattanın açılması vesaire falan yaptı. Ama yazın şunu da unutmamak gerekiyor. Yani kaydıydı, buyduydu, bu işlem otomatikman 5-10 dakika daha uzun sürüyor. Daha uzun sürdüğü için hemen ilerleyemiyorsunuz. Bir de düşünün sezonda yani 100-200 kişinin bu hatı almak için durduğunu düşündüğünüz zaman aşırı şekilde kalabalık oluyor bu defa. Hiç şey, hani çok vakit kaybı olacak demektir. Ben mesela yazın giderken şey yapacağım. eSIM alacağım. Yani buradan çıkmadan alacağım bir tane telefonuma. Yani zaten ben eski telefonlarımı atmıyorum, tutuyorum genelde. Ona eSIM'i yükleyeceğim. Buradan giderken Sırbistan'a girdiğim an eSIM'i geçireceğim. Oradan da hotspot açacağım. Diğer telefonlarımda kullanabilmek için. Bana mantıklı gelen bu oldu. Neden? Hiçbir şekilde beklemeden şey yapmadım. Direktmen yoluma devam edebilme imkanından dolayı. Size de bunu tavsiye ederim. Sırbistan'a giderken biz tam Pirot Dağları'nın engini geçerken bir yağmur bastırdı. Yani göz gözü görmeyecek şekilde. Öyle olunca biz bayağı şey yaptık. Bu görüntü ne zaman gitti? Kalitesi. Geri bunu indirelim o zaman. Görüntünüz bozulmasın. Bayağı yağmur yani göz göz görmüyor. Solda tırlar artık beni geri geçmeye başladı çünkü hız yapamıyorum hiçbir şekilde. Öyle olunca yapmadı ses bozuluyor ya. Öyle olunca bayağı yavaş ilerledik. Tam Niş yol ayrımının oraya yaklaştığımızda yol geri canlandı. Yani düzeldi, yağmur kesildi. Orada tekrar Ne yaptık biz? Sizin için yine yol ayrımını anlatmaya çalıştık. Tabii ters istikamette olsa da anlatmaya çalıştık. Tam Belgrad'a şöyle 60-70 kilometre kala toprak kayması vardı. Yani Belgrad tarafından Niş istikametine gelirken levhalar konulmuş, şey yapılmış, polis yolu kesmiş. Bizim tarafımızda hiçbir şey yoktu. Ve toprak bizim tarafımızda mıydı? Hayır ama o biriken su falan bizim tarafımıza da geçmişti ve hiçbir uyarı olmadığı için zaten kalabalığı görünce ben yavaşlamaya başladım. Kameralarımızı o an açamadık zaten yani çünkü o yol etapında kendimizi önce güvenceye almaya çalıştık. Ondan sonra zaten yaklaşık bir 50-60 metrelik bir yer şeyde bozuktu. Yani toprak kayması dediğim şeyde yok. Yani otobanda hiçbir şekilde çökme vesaire yok. Sadece yanındaki yamaç kaymış. O yüzden yağmur giderini tıkamış. Zaten bu ülkelerde zaten altyapı ne kadar sağlam bilemiyorum. O yüzden yağmur tahliye olamadığı için komple oradan toprak artık şeye, balçık gibi yola gelmiş. Yani çabuk toparlanacak, büyük ihtimal toparlanmıştır bile bir iki gün içerisinde. Oradaydık. Daha sonra ne yaptık abi? Belgrad'da konakladık bir gece. Tam akşamüstü Belgrad'a girdik zaten. Biraz karanlık çekim diyebileceğim, akşam çekimi diyebileceğim Belgrad çevre yolunda. Daha sonra Hırvatistan'a doğru yola çıktık. Hırvatistan'a doğru giderken Belgrad'dan Hırvatistan arasındaki otoban gişelerinin orada yine yol çalışması var. Çift şerit olarak devam ediyor iki tarafta. Bir tarafın şeridi ama karşı tarafa aktarılıyor belli bir süre. Bu sorun ama yol daraltılmasından dolayı ve çalışmazdan dolayı ister istemez trafik yavaşlıyor. Biz rahat geçebildik ama yoğunlukta oralarda da trafik ve vakit kaybı olabilir. Genellikle zaten çoğumuzun yaptığı gibi gündüz Avrupa'dan yola çıkıyoruz zaten, bu ülkeler genelde geceye denk geliyor. Ben gecede fazla sorun olacağını tahmin etmiyorum. Hırvatistan'a gelirken işte bizim Vatan Yolu sayfası web sitemiz sayesinde basın kartı talebimiz kabul edildi. Basın kartlarımız var. Bunları biz zaten yol esnasında artık bu oyunumuzda durmasın diye çıkarmıştık. Polis bize Sırbistan çıkışında X-ray'e yollamaya kalktı.
Evet, polis bizi dediğim gibi oradan işte X-ray yollamaya kalktı. Dedik tamam sorun değil. X-ray'in önüne çektik biz. O ara bayağı bir 10 dakika kadar beklettiler. 10 dakika sonunda dedik ki tamam. Biz o arada arabanın içinde işte yediğimiz içtiğimiz çöpleri temizleme fırsatı bulduk. İşte içecek kaplarını. Onları temizledik. Ardından dedik ki basın kartlarını takalım. Her şey olmasın. Görsünler çekim olduğunu. İşte basın kartını gördüler. Aracın basın aracı olduğunu zaten kartı vardı. Bunu büyük ihtimal kulübede oturan polis dikkat etmedi veya görmedi. 3 tane memur geldi ayrı ayrı. Ama bizim arabaya gelmediler. X-ray cihazının bulunduğu işte binanın içine girdiler. Girirken de her defasında aracı ben direkt X-ray'e sokabilecek şekilde zaten çektim oraya yani. Çekinmediğimizi göstermek amacından. Hemen her geçen aracın içindeki basın şeyine baktı. Ondan sonra boynumuza baktı. Girdi. İkincisi geldi aynı şekilde. Üçüncüsü geldi. O birazcık daha detayları. Yaklaşık 2 dakika falan içeride durdular. 2 dakika sonra içeriden çıktı bunlar. Birisi çıktı. Dedi araç kimin? Pasaportla kafa kartları kimin? İşte bizimdir vesaire. Dedi ne yapıyorsunuz? Dedi, işte anlattık, izah ettik durumu. Dediler tamam bagaj kontrol dedi. Dedim tamam bagaj kontrol edelim. Bagajı açtı, açtırdı. Üstünde perde çekiliydi. Perdeyi açtırdı, kapattırdı. Dedi tamam devam edebilirsiniz. Bunun etkisi büyük ihtimalle işte aracın basın kartı olması vesaire olması. Yani bunlar bizi çeker, şey yapar diye rahat bıraktılar. Bunları bu şekilde atlatmış olduk biz. Sezonda kalabalıkta işte bizi total aşağı yukarı bir 20 dakika, yarım saat arasında orada tuttular. Düşünsenize önümüzde bir tane, bir de 10 tane araç var bu şekilde kontrol sırası bekleyen. Ne olacak? İyice vakit kaybı olacak. Olduğunca yine de siz ılımlı olun. Araçta bildirilmesi gereken bir şey varsa da bildirin abi. Çünkü sonra onlara buldu mu hem cezasını ödüyorsunuz hem de mesela işte elektroniktir, işte tütündür vesaire. Bunlar hem vergisini ödüyorsunuz hem cezasını ödüyorsunuz hem de elinizden alıyorlar bildirmediğiniz için. Baştan bildirdiğiniz zaman sadece vergisini ödeyip sizi devam ettiriyorlar. Daha sonra Hırvatistan'a giriş yaptık. Orada yine sordular işte ne yapıyorsunuz, neden işte basın olarak ne çekiyorsunuz? Onları kısaca anlattık. Burası sıra haricinde yani gümrük kontrolünden polis kontrolü bir belki 5 dakika sürdü sürmedi bile.
Daha sonra Hırvatistan'dan sonra fazla bir şey kalmadı. Gümrük kontrolleri zaten bitmiş durumda. Yine gümrükler duruyor Slovenya arasında da, Avusturya arasında da ama polisler var ama durdurmuyor sizi. Yani çoğunlukla geç geç diyor. Şüphelendikleri araç olursa çektirip kontrol ediyorlar. Bu şekilde kontroller sürüyor yani. Schengen'de olsa kontroller mevcut. Size güzergah üzerinden aktaracaklarım bu kadar. Motorumu açtırdım. Motorumu kullanacağım. Sizler için motordan çekim yapacağım. Yine ses denemesi yaptık. Bugün birazcık işte mikrofon, yeni kamera, motora nasıl oldu gibisine ona özel bir ekipman yaptım. Nasıl bir ekipmanım var, nasıl tutturdum kamerayı vesaire diye merak ediyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Bunun da inceleme videosunu çekelim. Motorun inceleme videosunu merak ediyorsanız nasıl bir motor olduğunu, onları da merak ediyorsanız yorumlarda belirterek talep edebilirsiniz. Yine kısa bir video yapalım dedik. Yine neredeyse yarım saate yaklaştı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyerek sizlerden şimdilik vedalaşıyorum. Kendinize iyi bakın.